Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumu konuşacağız. Bitcoin'de neler oluyor? Altcoin'ler buralardan toparlayacak mı? Bunları sizlerle beraber bu videoda yorumlamaya çalışacağım ve tabii ki indikatörlere de bakarız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip arkanızı yaslamanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi aslında Bitcoin'in kısa vadesine baktığın zaman sürekli olarak bu hareketleri tekrarlamaya devam ediyor. Bitcoin dominansına baktığın zaman ise böyle bir tablo gözüküyor karşımıza. Çizgi grafiğidir bu ve şu anda sınırda olduğumuzu görüyoruz. Yani Bitcoin aslında bir tık daha karar aşamasında olduğunu görüyoruz. Ama piyasada sorun olan şey Bitcoin'den daha çok altcoin'lerin bu kadar çok gevşemesi. Mesela Balancer Coin'e bakıyorsun düşüş yapmış. MBUX'a bakıyorsun yine düşüşler yapmış. Enjin'e bakıyorsun bu da gevşemeye devam ediyor. CRV'ye bakıyorsun bu da neredeyse tekrardan bir retest hareketi gerçekleştirecek buradaki trende. İşte bunlar ilerleyen vakitlerde bizleri daha da aşağı taşır mı diye sorguluyoruz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in kısa vade grafiklerinden gideyim çünkü gönlünüzün rahat etmesi lazım. Orta vade yatırımcılar olsanız bile veya işte kısa vade yatırım yapanlar var mı bilmiyorum ama orta vadeci olsanız bile korkuyorsunuz arkadaşlar bu tarz düşüşlerde. Aslında burada önemli olan haftalık kapanışlar. Çünkü haftalık bazda trendler aşağı dönerse en azından mum bazında bile aşağı döndüğümüzü görürsek ne olmaya başlayacak? Yine riskler ortaya çıkmaya başlayacak. İşte bunu hafta sonları kontrol ediyoruz. Şu anda bir problem yok. Yoluna devam ediyor. Haftalık kapanışa bir süre daha var arkadaşlar. Kısa vade bakarsak da 4 saatlik bazda artık dönüş noktasına Bitcoin gelmiş bulunuyor. 69.000 dolar kaybedilirse sorun olmaya başlar diye konuştuk önceki videoda ve şu anda 65 binlere kadar Bitcoin gevşedi. 65 bin zaten sınır bölgesi, buralardan döndü döndü dönmedi, tekrardan 60 binler konuşulmaya başlayacak. Peki senin fikrin ne diye soranlar için de benim fikrim arkadaşlar buradan Bitcoin'in 75 bine kadar yolculuğa çıkması olacaktır. Bu son düşüşte aslında bunu teyit etmiş oldum ben. Bu trend kırılmazsa 65 bini korursak buradan yine yukarı kafasını döndürmeye başlayacaktır. Bitcoin'de kısa vadede son durum bu şekilde gözüküyor. En ağır dirençlerimizden bir tanesi ise 71.300 seviyesi oldu. Bu seviye aşılmadığı için Bitcoin maalesef yukarı yönde devam edemedi ama şu anda dönüş noktalarından bir tanesinde olduğumuzu düşünüyorum ve tabii ki 4 saatlik bazda RSI tarafı da alım bölgesine artık benim fikrimce geldi. Yavaştan buradan dönmemiz lazım diye düşünüyorum. Günlük bazda da bayağı bir havası zaten alındı. Burada RSI tarafında artık benim için burası dönüş konumlarından bir tanesi Bitcoin açısından sorun yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Haftalık kapanışlar dahil değil ama bu soruna.
Bollinger Bandı'na baktığımız zaman da 62.600'lere kadar belki bir iğne gelir ama onun dışında ben kapanışı şöyle 64.000 üzerinde yapacağımızı düşünüyorum ve Bitcoin'in de buradan tekrardan yukarı doğru döneceğini düşünüyorum kısa vadede. P-Cycle tarafında şu anda sarı ortalamamız 52.000 dolar seviyesine kadar yükseldi arkadaşlar. 52.000 dolar seviyesi normalde bizim değmemiz gereken bölgelerden bir tanesi ve her hafta bu güncelleniyor. Beyaza değiyor, sonra sarıya doğru yola çıkmaya başlıyor Bitcoin genelde. Ama şu anda bunu beklemiyorum. Hala daha söylüyorum. Haftalık kapanışlarda trend bozulmazsa bu beklenmez. Baktık ki trend bozuluyor. O zaman işte sarı ortalamayı spot alımlardan, hatta long short işlemlerinden bile o kısma ben long emiri çakarım arkadaşlar. Çünkü nereye gittiğimiz zaten orta vadede belli. Ben bunu bekliyor olacağım. 2x, 3x kaldıraç işlemlerde bile bu kısımlarda çekinmem. Bitcoin için şu anda 52.000 dolarlar ucuz konumlar. O yüzden oraya gelirse değerlendiririz ama şu anda bunu beklemiyorum. Riskli piyasalarda işlem yaparken mutlaka ve mutlaka arkadaşlar nakit bulundurun. Her zaman ne olursa olsun en azından kenarda ufak bir nakit tutmak bile insana güven veriyor. %20 olur, %25 olur, hiç fark etmez ama bir kısmını nakit her zaman tutmanız lazım. Düşüşlerde eklemek için bence bu gayet mantıklı bir portföy yönetimi olacaktır. Golden Ratio Fibonacci indikatörüne göre haftalık bazda arkadaşlar bizim 66.416 seviyesi üzerinde hafta kapatmamız lazım ki mavi hedeflemeye devam edelim. Haftalık kapanışta seviyemiz 66.416 seviyesi. Günlük bazda bu indikatöre bakarsak da bizim şu anda destek seviyemiz arkadaşlar yeşil ortalama. Onun da seviyesi 59.250 seviyesinde. Oraya kadar düşeceğini düşünüyor musun? Ben düşünmüyorum. Oraya kadar düşmeyecektir. Buralardan yine dönmeye başlayacaktır ve kırmızıyı zorlayacaktır. Onun da seviyesi 74.000 dolarlardadır. MA Ribbon tarafında da en alt bölgemiz arkadaşlar zaten şurada da yazıyor 61.959 bölgesi. Yani bu seviye aşağısına günlük bazda kapanışlar yapmayacağız. Aksi takdirde sorunlar olmaya başlar. 59.000'ler görülmeye başlar. Haftalık bazda bakarsak da şöyle gözükecek tablo. Sarı ortalama normalde destek bölgelerinden bir tanesi ama oraya daha çok var arkadaşlar. 53.000 bölgesine kadar ineceğini şu anda düşünmüyorum. O yüzden buna çok fazla bakmıyorum. Hareketli ortalamalarda da 62.800 bölgesi destek konumumuz. Oralardan mutlaka ve mutlaka tepki gelecektir diye düşünüyorum. En fazla iğne atar, oradan yeni yukarı dönmeye başlar. Burası benim için dönüş konumlarından bir tanesi. Yani sonuca baktığımızda aslında şunu görüyoruz arkadaşlar. Aslında çok bir olay yok. Yani altcoin'ler düştü. Evet, Bitcoin'de geri çekildi ama aslında biz nereden beri şöyle bakarsak arkadaşlar 28 Şubat'tan beri aynı konumlardayız. Yani sürekli olarak gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz ve şu anda Bu kısa düşüşlerden bir tanesi oldu. Çok fazla korkuya gerek yok. Haftalık bazı kapanışlarla beraber korkacağımızı veya korkmayacağımızı zaten anlayabiliyoruz. Bitcoin dominansı şu anda sınır bölgesinde. Normal şartlarda arkadaşlar 57 ve 59 aralığına giderse oralardan altcoin'lere bir para akışı olabilir ama şu anda sınır bölgesinde olduğumuz için insanlar altcoin'lere çok fazla para aktaramıyor. Çünkü Bitcoin tutunamıyor. Tutunamayınca da ne oluyor? Altcoin'lerden yine para çıkıyor, yine Bitcoin'e dönüyor. Bu şekilde bir döngü oluştuğu için altcoin'ler çok fazla gidemiyor bu dönemlerde. Önümüzde bir halving var. Halving kısa vadede problemler yaratacaktır diye anlattım. Sonrasında da zaten bir durağanlık olacaktır bir ay içerisinde. Sonra zaten asıl büyük yükselişleri yaşamaya başlayacağız. Dolar endeksi tarafında bir kırılım vardı ama şu anda gevşeme eğilimi başlattı arkadaşlar. En azından şöyle 103.6 bölgesinin aşağısına inerse piyasalar aşırı bir şekilde rahatlar. En kötü ihtimalle ise 104 bölgesinin aşağısında kalırsa da buradaki trendin yine içerisine girmiş olacaktır. Beklentim değişmedi. 100 seviyesine kadar gevşemeler bekliyorum. Şu an yükseldiği her şey boşunadır. Kısa vadede yatırımcıları korkutmak amacıyladır. Onun dışında yine de aşağı dönecektir diye düşünüyorum. Tether dominansında şu şekilde bir olay var arkadaşlar. Tether dominansı bu şekilde kapatmaması lazım. En azından şuradaki trendin aşağısında kapatırsa yine aşağı doğru dönmeye başlar diye düşünüyoruz. En kötü ihtimalle 4.86 bölgesine kadar gidebilir. Bu da piyasayı biraz daha geri çeker ama onun dışında problem yok. Yine aşağı doğru dönmeye başlar diye düşünüyorum. Yani tabloda zaten böyle gözüküyor. Asıl destek kurumu da henüz daha gelmedik biz. Yani şöyle 3.67 bölgesine kadar gevşersek oralarda işte zaten halving gerçekleşir büyük ihtimalle. Yine bir düzeltmeye gideriz kısa vadede. Ons altın tutunmaya devam ediyor. Ons altın tarafında problem yok ve yapması gereken tek bir şey var aslında şu anda. Son yaptığı bu zirve yok etmek olacaktır. Bunun da seviyesi arkadaşlar 2260 bölgesi. Eğer bu seviyeyi kırarsa yine yoluna devam eder ama iğne atmış ve kıramamış. Birazcık düşüşlerin gelmesi olasıdır kısa vadede. Sonra yine toparlayıp yoluna devam edecektir. Borsa İstanbul'da farklılık yok. Aynen yoluna devam ediyor. Buradaki trendler arasında sıkıştığını görüyoruz. Normal şartlarda buradan kaptırıp gitmesi lazım. Fakat seçim arifesi falan derken biraz daha yoruldu. Şimdi yavaştan yoluna devam etmek isteyecektir. Destekler bu şekilde, dirençler bu şekilde, zaten ekranı durdurup bakarsınız arkadaşlar. Şu anlık fazla aktaracağım bir şey yok. Zaten önceki videoda da biraz da bahsettim olaylardan. Kısa vadede zaten tablolar bu şekilde arkadaşlar. X platformuna hepinizi bekliyorum. Analiz Coin 1 yazarak gelebilirsiniz. Kısa vadede yapıları buradan zaten sizlere paylaşıyorum. Bu arada MXC'deki arkadaşlara da ödüller dağıtılmaya başlanacaktır 2-3 gün içerisinde. Zaten hesaplarınızı kontrol edersiniz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Beğeni atanlara, yorum atanlara ayrıca teşekkür ederim. Abone olanlar da aramıza hoş geldi. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.